Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bugünkü derste ne yapacağız aslında? Bir vektör sınıfına bakmaya başlayacağız. List sınıfıyla alakalı yeterince örnek yaptım. Bence orada bir keselim. Daha ileri konuları en azından değerlendirmek istediğimizde ne yapalım? Sonra tekrardan bu kodlara döneriz. Şimdi bakın, vektör sınıfı dediğimiz sınıf ne biliyor musunuz? Aslında dinamik dizi blokları bunlar arkadaşlar. Dinamik dizi bloğundan kastım ne? Bunların hepsi arkadaşlar runtime'da, yani gerçek zamanlı olarak aslında bize üretiliyor. Hatırlarsanız bir compiler time, bir de run time ifademiz vardı. Compile time aslında derlerken bu adres bloğu bize yer olarak ayrılıyor. Nerede? Hafızada. Ama runtime'da arkadaşlar bu adres blokları bizim girdiğimiz girişlere veya çıkışlara göre aslında değişerek ne yapılıyor arkadaşlar? Açılıyor veya kapanıyor. <clears throat> Biz bunu ne yapabiliyoruz? Hafızadan gerçek zamanlı olarak aslında hafızayı arttırabiliyoruz kullandığımız ve azaltabiliyoruz. Ama compile time'da yapılan ifadelerde biz bunu yapamıyorduk. List nasıl çalışıyor peki? List aslında bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Linked list yapısı aslında burada da var. Ama sadece burada dinamik array yapısına aslında çevrilmiş bir vektör ifadesi var. Şimdi bakın, siz bu vektörü kullanacaksanız swap işlemini hep list örneklerinde yaptık ya. <clears throat> Bu swap kavramı fiziksel olarak aslında vektörde yapılması gerekiyor. Yani adres transferi aslında yok arkadaşlar. Liste biz bunu adres transferi olarak yapıyoruz. Ama bizim önceki derslerde yazdığımız kodlarda dikkat ederseniz bakın hep biz içeriğini transfer ettik. Zaten farklılığı ben orada vermek istedim size. Liste mesela siz bir şey yapıyorsanız pointerları değiştiriyordunuz aslında. Ama bizim yazdığımız algoritmalarda ne yapıyorduk? İteratörlerle ve fiziksel konteynerlerle fiziksel olarak aslında adresleri değil, içerisindeki değerleri swap. Yani aslında değiştiriyorduk. <clears throat> İkincisi, vektörlerin arkadaşlar statik olarak aslında değil, dinamik olarak aslında bir hafıza toplama bölgeleri var. Buna capacity deniyor. Yani aslında bir vektörü siz yarattığınızda her seferinde ne yapılıyor? Gerçek zamanlı olarak aslında belli bir alan ayrılıyor ama siz bunu kullanmıyorsunuz. Sadece kullandığınız kısım nerede oluyor? Size'da oluyor. Bakın bunların hepsi fonksiyon. Böyle capacity, size diye bakabiliyorsunuz. <clears throat> Bizim kapasitemiz 20 iken kullandığımız alan 10 olabiliyor arkadaşlar. Büyütme ve küçültme işlemlerine göre. O yüzden bakın bunu efektif kullanmamız gerekiyor. Ve her şeyden önemlisi bakın pushback fonksiyonu burada.
Lineer maliyete sahip. Has linear cost diyorum bakın. 4 tane aslında temel özelliğimiz var. Tabii vektörün daha fazla özellikleri de var. Ama şu anda bunları anlatmamıza gerek yok. Onları örnekleri yaptıkça aslında göreceğiz. Çünkü ben size şu anda ne kadar anlatsam da sizin aklınıza kalmayacak, gidecek. Çünkü benim de aklımda kalmaz arkadaşlar. Ben de uygulaya uygulaya aslında bunları aslında 4 tane sıralı madde halinde aslında size çıkardım. Şimdi bakın, biz bunu efektif olarak kullanmak istiyorsak, effectively diyeyim bakın buraya. Aşağıdaki bakın these following statements are noticed as diyorum bakın. Bir kere bizim ne yapmamız gerekiyor? Her zaman için reserve function'ı kullanın arkadaşlar burada. Bu fonksiyonu zaten anlatacağım ama adres bloklarında yeteri kadar yer açmadan <clears throat> bir vektör dizisini ya da vektör sınıfından bir elemanı burada yaratmayın. Her zaman için şuna dikkat edin bakın. Pay attention to the pointers diyorum bakın buraya. Pointerlar bizim için burada önemli. Burada bakın reallocation her zaman geçerli olmayabilir arkadaşlar. Yani siz bir adres bloğunu alıp <clears throat> başka bir yere taşıdığınızda bu reallocation aslında göstermek istediğimizde biz ne yapıyoruz? Adres bloğunu tekrardan tanımlayıp başka bir yere taşıyoruz. <clears throat> Ama bu bizim için her zaman geçerli değil. Ve her şeyden önemlisi kapasite arkadaşlar. Bir vektör sınıfının içerisinde yaratılan eleman türünden olduğunda ya yüksek olabilir ya da küçük olabilir. Örneğin siz 10 tane data kullanacaksınız. 10 tane data için 1 milyonluk aslında bir hafıza bölgesi ayırıyorsunuz ya da 1000 tane. Bu mantıklı mı? Kesinlikle değil. Ve siz bunların hepsini gezmek zorundasınız ha. Onu da söyleyeyim yani. O yüzden bakın buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Peki bu vektörün avantajı ne arkadaşlar? Of vector yazayım buraya. Arkadaşlar, biz constant time'la, yani aslında sabit zamanla bunların nesnelerine ulaşabiliyoruz. Ve bunların nesnelerini ekleyip çıkarabiliyoruz bakın. <clears throat> Bu ne demek? Bütün listenin hepsini bir kere de gezdiğimizde aslında sabit olarak aslında bir değere ulaşıp bir değeri alabiliyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Bakın dikkat edin. Burada arkadaşlar liste gibi bizim tek tek bütün adresleri gezmemize gerek yok. Zaten operatör overloading ile aç kapa parantez burada tanımlandığı için dizi parantezi biz buna erişebiliyoruz. <clears throat> Burada bakın push back, push front kullanılabiliyor. Ve herhangi bir değere atama yapmak istediğimizde bakın biz arkadaşlar.
Bu ne? Lineer maliyete sahip. <clears throat> Bizim sınıfımızın içerisindeki en önemli aslında yapılan kavram ne? Tamamen bu arkadaşlar. Şimdi bakın, buradaki örneklerimi yapmak için ne yapayım ben? Gideyim şöyle bir x1'den burada başlayayım. Normalde bakın, biz eğer ki bir ifade yaratmak istiyorsak burada yine bir tane aslında utility class oluşturacağım burada. Utility class HPP. <clears throat> Buraya geleceğim. Utility class CPP yazacağım. Bunları yazdıktan sonra bakın, HPP'nin içerisinde yine ne yapacağım? Benim template dosyalarımı ya da neyi koyacağım aslında arkadaşlar? Benim fonksiyon prototiplerimi koyacağım. Utility class HPP olarak buraya if end if yapıyorum. Çünkü ön derleme kısmında sadece bir kez yüklensin istiyorum bakın burada. Şöyle geliyorum. Şöyle end if diyorum. Aynı şekilde bakın, bu utility class'ı buraya aldıysam bakın. Şöyle include ifadesinin içerisinde utility class HPP'mi buraya ekliyorum. <clears throat> Hatta şöyle yapayım. Şunun içerisine bakın gidelim. Yine ne yapalım biz? Bütün aslında include <clears throat> files'ların hepsini buraya yazalım. Artık bunları ezbere biliyoruz ama iostream ifademi buraya koyuyorum. Include vektörümü buraya koyuyorum. Bazen listle karşılaştırma yapacağım arkadaşlar. List kütüphanesinin de aslında ifadelerini buraya koyuyorum. Şöyle include diyorum. String kütüphanesini burada kullanacağım. String kütüphanesini kullanacağım için aslında arkadaşlar ne yapmam gerekiyor benim burada? İfadelerimi yazmam gerekiyor. Eğer random olarak bir şeyler üreteceksem ctime'ı, ki onu da şöyle yazalım aslında. Include ctime diyorum bakın burada. Include c std buraya koyuyorum. <clears throat> Include iteratörümü de aslında yukarıya koysam daha iyi olur. İteratör. <clears throat> Bunun için yapacağım. O stream'e ulaşmam gerekirse aslında pointer türlerini aktif bir şekilde kullanmak için yapıyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Ha, bir de standart algoritmaları kullanmak için algoritmi buraya yüklüyorum ve bu algoritmin içerisinden aslında ne yapacağım arkadaşlar? Algoritmin içerisindeki dosyaların hepsini düzenleyeceğim. Şimdilik bunları yazmamız yeterli arkadaşlar burada. Utility class'ın içinde de bu var. Bakın buraya geliyorum, bir include diyorum. Yine utility class HPP using namespace std int main ifadesiyle birlikte return 0 ifademi buraya koyuyorum. <clears throat> Ve bunu derliyorum.
<clears throat> Şimdi utility class'ın içerisinde bakın bu derleme işlemini yaptığımda zaten bir çıkış yok. Property not allowed diyor. Neden diyor onu? Çünkü biz burada şey yapmadık. Şu type'ı shell'e alın arkadaşlar her zaman için. Çünkü bakın hiçbir zaman için VS Code'un içerisinde şu CPP dosyası derlenmeyecektir. Derlenmeyeceği için arkadaşlar bakın şu dosyayı alıyorum. Utility class.cpp değerini de buraya koyuyorum arkadaşlar. Tekrardan çalıştırıyorum. Bu dosyayı da derlemesini istediğim için derlediğinde bakın herhangi bir hata <clears throat> almıyorum. <clears throat> Şimdi yapmak istediğimiz uygulamaların içerisinde ne yapacağız aslında? Öncelikle bir vektörün standart bir örneğini yapayım. Bunları bakın daha önce biz yapmıştık. Vektör string değil de mesela buraya ne olsun? Mesela integer olsun. I vec olsun burada. Bu i vec'in içerisine ben bir tane değer atamak isteyeyim. Normalde ne yapabilirim? Bir for döngüsünün içerisinde integer i eşittir sıfırdan i sallıyorum 10'a kadar olsun. I artı artı ifadesini verdiğimde i vec'in içerisinde pushback fonksiyonuyla aslında 5 değerini ya da buraya i değerini verebiliyorum. Eğer ben bunu yazdırmak istersem bakın arkadaşlar, auto i eşittir deyip i vec'in begin değerinden bunu başlatıp i eşit değilken i vec'in end değerini diyorum ve i artı artı ifademi buraya koyup aslında cout'la bunu ne yapabilirim? Şöyle yazdırabilirim. Hatta şöyle yapalım. Burada şimdi iteratör ataması yapılabildiği için arkadaşlar aslında ivec'in i'sini yazdıralım önce. <clears throat> Şu şekilde. En sonunda da cout end'le koyalım. Şunun içerisinde. Şimdi bir çalıştırıyorum. Şimdi iteratörlerin içerisinde bakın. Vektör int'in içerisinde i'yi ben burada yazdırmak istediğimde bakın i değerimi görüyor musunuz? Burada adres pointer'ı türünden. O yüzden bakın burada hata çıkarıyor. Eğer ki bakın ben bunu yine size'lı bir ifadenin içerisinde yazdırsaydım bunu yapabilecektim. Hatta bunun örneğini nerede yapalım biliyor musunuz? Şu yukarıda ben size göstereyim de kafanız karışmasın. Şöyle i pushback'e aldık ya burada. Şöyle geliyorum. Burada da yıldız i diyorum. Şu şekilde. Şimdi bunu çalıştırayım ben bir. <clears throat> Bakın az önce parantezin içerisine adres koyduğumuz için yapmadı. Bakın şu anda dizilerin hepsini oluşturdu. Peki bunu yapmak yerine bakın şöyle bir şey yapsaydım burada. Cout'un içerisinde i vec'in i'sini alıyorum bu sefer. Bakın i artık ne? Integer türünden. Bakın. Integer türünden olduğu için bakın parantezde adres operatörüyle aslında ulaşmak istediğimizde bakın her döngü değerine ekleme yaptığımızda biz bunları okuyabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi standart örnekleri ben size yapacağım. Zaten biz vektörün aslında örneklerini yapmıştık. Ama bakın burada ne yapacağız? Yine aynı list sınıfına nasıl yaklaştıysak buna da öyle yaklaşacağız. Ve onların hepsini detaylı bir şekilde derleyip çalıştırmaya çalışacağız arkadaşlar.